Sorumuzda sarı renk uzunluklar birbirine eşit verilmiş. DEC'de 60'mış. O zaman biz de şurayı birleştirirsek eğer D noktası ile C noktasını, DEC açısı 60 derece verilmiş. Tepe açı 24. Bakın burada zaten bir tane hemen eşkenar üçgen oluşturduk. 60. Burası da 60 oldu. Benzer şekilde burası da buraya eşitti. Bir ikizkenar da buradan bulmuş olduk. Soru o zaman şöyle bir hal aldı. Yukarısı 60, tepe açısı 120 derece oldu. 120, 24 daha 144. Buraya 36 kalmış oldu. 60, 36 daha 96. 100 desek buraya da 84. 84 kaldı. 160, 168, 170, 180 desek buraya da 12 derece kaldı. Yani alfa 60 derece artı 12 derece dersek 72 derecelik bir açı olmuş oldu. Cevabımız B seçeneği.